İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle buyuruyor. Eğer ölünün ağzından tükürük akmış, dudağı sarkmış, yüzü kararmış, gözü dönmüş ise bilin ki o kişi şakidir. Ne demek arkadaşlar şaki? Eşkıya. Ahiretteki şekavetini görmüştür. Aman ya Rabbel alemin. Ahiretteki ahvalini gördükten sonra diyor onun diyor şekli şemali kaymıştır. Çoğunuz görmüşsünüzdür. Müslüman gibi ölenlerin, şehit ölenlerin yüzü nasıl oluyor arkadaşlar? Tebessüm ediyor. Ya bugün bir haber yerinde gördüm. Filistin'de bir tane şehit. Ya adam, ben dedim ki ya şaka bu dedim. Böyle bir şey olamaz dedim ya. Resmen bildiğin gülüyor ya. Ya buna benzer çok görüyoruz. Adam gülüyor. Gideceği yeri gördü. Arkadaşım gideceği yeri gördü. Temutune kema te'uşun. Yaşadığınız gibi öleceksiniz. Men kâle âhiri kelem la ilahe illallah dehalel cenne. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa o cennete girdi. Girecek, giriyor değil, girdi diyor.